Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün salla oyun havasının kolay çalımını göstereceğim. En kolay hale nasıl çalındığını. Daha sonra bir başka videoda da daha ileri seviyede olanlar için normal çalımını göstereceğim farklı perde yerlerinden. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın bu videoların devamı için. Önce kendim bir çalayım kolay haliyle ritimle beraber. Tamamen bu kadar. En kolay şekilde böyle çalıyorlar. Perde yerleri hemen şu Re perdesi orta telde. Genelde zaten orta telden kolay şekilde çalıyorlar. Şurası Re perdesi, yanındaki perdeden başlıyor. Bir de şuradaki mi natürel perdesini kullanacağız. 1, 2, 3. perde. 3 perdeden çalınıyor burası. Şöyle şu perdeden başlıyorum, do perdesinden. Do perdesinden başlayıp Re, sonra şu Si perdesine gideceğim. Re'de bitiyor zaten. Tekrar göstereyim en baştan şöyle. Bu perdeye bir kere vurup sonra tekrar Do, Re, Re yapıp Re'de bitiriyorum. Tamamı bu kadar zaten. Böyle 3 perdeden. Son kez bir daha göstereyim. Do perdesinden başlıyor, do notasından. Do, re, re, şurası si. Do, re, re yapıp bitiriyorum. Bir de normal şöyle çalayım. Eğer isterseniz bunu alt telden de çalabilirseniz, alt tele geçebilirseniz orta telden. Aynı perdeler burada da var zaten. Şurası sol, solun hemen yanı, bir de şu gene mi natürel. Buradan da bazen çalıyorlar, orta telden alt tele de geçiyorlar.
Aynısını sadece bu perdelerde yapıyorsunuz. Nota değişmiyor. Ama zor geliyorsa sadece orta telden en kolay şekilde böyle çalınıyor. Sadece şu ortadaki de 3 perdeden çalınıyor. Tamamı bu kadar. Daha sonra süslemeli farklı perdelerden normal çalımını da göstereceğim. İyi çalışmalar.